Geceyi yaşamadan insan gündüzün değerini bilemez. Şimdi Kur-an'ı Kerim'in geldiği çağ ve önceki kitapların geldiği çağ arasında bir fark var. Mesela ve milletler, hangi milletler? Tevrat mesela kime verildi? Yahudilere. Şimdi Yahudilere herkes biliyor, İsrailoğulları Firavun'un zulmü altında izliyorlardı. Firavun bir şey dedi mi gık diyemiyorlardı. Hemen itaat ediyorlardı, öyle değil mi? Onlar efendim Musa aleyhissalatü vesselam gönderildi. Ama onlar Musa aleyhissalatü vesselam ne kadar çektirdiler? Kur'an dolu, Tevrat dolu onlar. Tamam mı? Musa aleyhisselam bir şey söylüyor. Onlar hemen isyan ediyorlar. Diyorlar ki bu bizim başımıza ne geldiyse bu senin haşa, senin uğursuzluğundan dolayıdır. Kur'an'da ayet var. Musa aleyhisselam dedi ki şu kutsal toprak Allah-u Teala bize vaat etti, oraya gidelim. Dediler ki izhab anta ve rabbuka fakatila inna hahuna kaidun. Sen ve Rabbin ikiniz gidin. Savaşın. Oraya fethedildikten sonra biz geliriz. Hazırız biz oraya girmeye. Mesela. Şimdi bu onların yani durumunu diyeyim. Tevrat gelen milletin durumu. Tevrat'ın etkisi. Ne kadar etkileyebildi. İsa Aleyhisselam geldi. Zaten millet, Yahudiler bir Allah'a inanıyorlardı. Emirleri zaten vardı. Kitap ellerinde. Onlara bir şeyler öğretmek zaten zor değildi. 12 kişi iman etti. Etkisine bakın. İncil'in veya İncil, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın etkisine bakın. Birisi para karşısında İsa Aleyhisselam'ı sattı. Öbürü de İncil'e göre Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı lanetledi haşa. Bu neyi anlatıyor ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın makamı mukayese etmeden anlaşılmaz. Peki bunu şimdi o iki milletin durumunu size anlattım. Ki Yahudiler zaten itaatte alışık idiler. Ama peygamberlerine o kadar isyan ettiler ki kitaba uymaktan ne diyeyim hiç istemediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi millete, ilk hitap etti millete bakalım. Araplar, şimdi Araplar öyle isyancı bir millet ki o zaman. Ki etrafında Romalılar var, şey var, Pars İmparatorluğu var. Hiçbirisi orayı ele geçirmek istemiyor. Çünkü biliyorlar ki oraya dokunmak, sanki bu arı yuvasına dokunmak bir şey, biz peşimizi kurtaramayız.
Kovana şey sokmak.
Evet. Evet.
Çubuk sokmak.
Hiç böyle yapamayız. Şimdi orada ne diyeyim, o bölgede Amr bir Kulsum diye bir hükümdar vardı. O bir gün kendi şeylerle, o vezirlerle görüşmüş. Demiş ki ya bu Arap kabilesinden birileri var mı ki anası benim anamı hizmet etmekten çekinsin?
Onlar dedi çünkü gurur duyacak ya bu. Ben efendim falanca kabile reisi de kabile reisinin anasından bir şekilde bir hilekarlıkla biz bizim annemize hizmet ettirdik. Tamam mı? Böyle bir gurur duyacak. Şimdi dediler efendim, şimdi Bani Tuglab kabilesinin reisi, onlar bir ilişkileri, iyi böyle ilişkileri vardı. Onu davet edin. Annesi de gelsin, özledik seni falan filan diye. O da içeride otururken bir şekilde annenizi ona bir şekilde kendine hizmet ettirsin. Her neyse bu plan kuruldu, mektup gitti, kabile reisi geldi. Şimdi kabile reisinin annesinin ismi Leyla. Geldiler oturuyorlar. Erkekler erkekler, haremlik selamlık. Erkekler o kralın yanında ve hükümdarın yanına, bu da onun annesinin yanına oturuyor. Şimdi o büyük bir bu efendilik içinde hükümdar ve kralın annesi kabile reisini, Arap kabile reisinin annesini diyor ki lütfen bana şu kabı verebilir misin? O dedi ki ihtiyaç olanı kendisi alsın. Sadece bunu demek kalmadı. Dedi ki ey Bani Tuglab, oradan bağırmaya başladı. Ey Bani Tuglab, biz küçük düşürüldük. İtaat etmeyi onlara o kadar ağır gelirdi. Şimdi o kabile reisi orada oturuyor. Bizim oturduğumuz gibi. Kral diyelim bu tarafa oturuyorsa kabile reisi öbür tarafta oturuyor. Kralın kılıcı duvarda, arkasında asılı. O oradan hemen hopladı. Kabile reisi. Aldı kılıcını aldı. Kralın kafasını uçurdu. Oradakileri de öldürüp oradan arkadaşlarla beraberce kaçtılar. Ve sonra gitti bir şey yazdı, bir kaside yazdı ki ey kral sen bizi ne zannettin? Biz ne diyeyim, bizimle, kim bizimle cehalet yapı gösterirse biz de karşılığını veririz. Vesaire diye uzun bir kaside yazdı. Niye bunu anlattım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geldiği millet, ilk muhatapları itaati bu kadar kendileri için ağır bir vazife görüyorlar. İstemiyorlar itaat etmek. Şimdi Kur'an onları öyle değiştirdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye antlaşması var. O esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelirken o Mekkeliler geldiler. Baktılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber deyince herkes elini kaldırıyor, rükûya gidince herkes rükûya gidiyor, secdeye gidince herkes secdeye gidiyor. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken ashab-ı kiram arasında bir yarış var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem suyunun artıklarını biz alalım da onda abdest alalım. Bunu o gören Araplar, o müşrikler, onlar gittiler, rapor ettiler. Dediler ki efendim biz büyük kralların huzuruna gittik. Ama krallara bu kadar itaat eden insanlar görmedik. Böyle sevgiyle itaat eden görmedik. Bu Kur'an'ın mucizesidir. Bunu size benim dedim anlattığım gibi İsrailoğulların durumu, Hazreti İsa'nın havarilerinin durumu vesaireyle mukayese ettiğiniz zaman o zaman anlıyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim ne kadar büyük devrim ve inkılap yarattı.
Aynı zamanda biliyorsunuz Bedir Savaşı daha başlamadan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli şeylerden söz istedi, bekledi ki herkes söylesin nasıl karşı koyacağız. Çünkü gelen kişiler tamamen teçhizat ile geldiler. Yani 1000'den fazla insan. Burada da 313 sadece insan. Develeri yok, kılıçları yok, şeyleri yok. Fakat biliyorsun bazı kimseler hatta dediler ki ya Resulullah, tabii ki biz böyleyiz ama emir verirsiniz biz sağınızda da solunuzda da önünüzde de arkanızda savaşacağız. Düşman ölülerimizi ezerek ancak size ulaşabilir. Hatta isterseniz emir verirseniz biz develerimizi, şeylerimizi, atlarımızı denize bile koyarız, sokarız yani. Yani bunu değiştiren şey nedir? Kur-an'ı Kerim'dir. Hazreti Ömer'den biraz önce ben size bahsettim. Ömer neydi sonra ne oldu? Hatta bir gün Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu şeyle hacca gitmiş yoksa umre iyice hatırlamıyorum. Şeyden sonra tavaf yaptıktan sonra arkadaşlara dedi ki ya beyler biraz dışarı çıkalım. Tabii çöl her taraf. Bir yere gittik, tabii halifedir kendisi. Gittikten sonra şöyle bir baktı, ağlamaya başladı. Arkadaşlarından biri dedi ki hayrola efendim niye ağlıyorsunuz? Dedi ben burasını iyi hatırlıyorum. Burada deve otlatmaya gelirdim. Bugün Yüce Allah buranın padişahı kıldı beni. Hani biraz önce Raşid Bey'in dediği gibi Allah Tebarek ve Teala sadece manevi nimetler değil, öteki nimetleri de ihsan etti. Maddi nimetler. Amr bin As mektup yazdı Mısır'dan. Çünkü Amr bin As biliyorsunuz Fatih Mısır'dır. Onun elinde Yüce Allah fethi vermiştir. Mısır'ın şeysi. Efendim Nil şeysi, nehri ve burada bir adet var. Her sene bir genç kızı süsleyip de atıyorlar. Ki gürül gürül şeyler olarak aksın diye. Akıntısı. Su akıntısı. Yoksa atmazlarsa su akıntısı yok. Artık o kuraklık olur ortalıkta. Ne yapalım? Hazreti Ömer dedi ki sakın sakın.
Hiçbir insanı nehri atmayacaksın, Nil nehrine. Oturmuş, Nil nehrine mektup yazmış Hazreti Ömer. Ve vermiş görevlilere, demiş ki bu benim mektubumu bir şişeye geçireceksiniz. Şu şekilde kapatacaksınız ve Nil nehrine atacaksınız. Ve orada biliyorsun ne yazıyor? Ey nehir, sen Allah'ın emriyle akıyorsun. Ve her zaman aktığın gibi her sene akacaksın bu şekilde. Ve derler ki Nil Nehri eskiden daha fazla şiddetiyle, fazlasıyla aktı. Demek istiyorum yani, bak hiç insan nehirlere, denizlere mektup yazar mı ya? İşte bu güç veren nedir? Kur-an'ı Kerim'dir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu kitabıyla gelince ortalık tamamen hele hele manevi olarak değişti. Kur-an'ı Kerim ne güzel söylüyor. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Biz Kur-an'ı Kerim'i indiriyoruz. Bu her bakımından şifadır ve rahmettir. Manevi yaraları da iyileştirir. Tabii ki bazı vakalar var, şeyler, hastalar içinde. O ayrı bir konu. Vesaire vesaire. Yani Kur-an'ı Kerim, yani dediğimiz gibi büyük bir inkılap ortaya çıktı. Herkes hayret içinde. Ama bu nasıl oldu? Bu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu inkılap onun kalbinden fışkırdı. Ve dalga dalga bütün ülkeyi istila etti.
Hatta okuma yazması olmayan bir millete de değil mi?
Ummiyin diye.
Evet, Cuma suresiydi galiba. Hani okuma yazması olmayan bir millete bile Allah'ın ahkamını anlatır.
Evet. Evet. Rabbana ve ba'at. Evet.
Onları tertemiz kılar.
Evet. Evet. O şekilde.
Evet, ve vermiş olduğunuz örnekler de onu gösteriyor yani. İnsanlar neydi, ne oldu sonra?
Nice efendim. Evet. Ne oldu?
Evet, Rabbim cümlemizi ona uyanlardan eylesin.
Zaten o devir bakın Müslümanların ister manevi ister dünyevi sahalardaki bütün ne diyeyim o gelişmeler, ilerlemeler Kur'an'ın bereketi neticesinde oldu. Kur'an'ın bir ne diyeyim inkılap, yarattığı inkılap ve devrim neticesinde oldu. Yani o sadece yoksa neden efendim siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki Müslümanların elde ettiklerini daha sonra gelenlerle mukayese ettiğiniz zaman bir fark hissediyorsunuz.
Çünkü o zaman ashab-ı kiram ne kadar Kur'an'a sarıldıysa o kadar o bereketini aldı. Daha sonra gelen Müslümanlar onu ne diyeyim, Kur'an'dan ne kadar gitgide uzaklaştıysa o kadar ne diyeyim, bereketinden uzak durdu. Kur'an-ı Kerim bundan faydalanamadılar. Mesela
Ve o şekilde bir hadis de var ya hani bir zaman gelecek ki Kur-an'ı Kerim'den sadece kelimeler kalır.
Evet. Şimdi mesela Kur-an'ı Kerim'de Allah Teala diyor ki Kur-an'ı Kerim'de birçok yerde yeter Allah Teala müminlere öyle bahçeler vaat ediyor ki ne diyeyim altında nehirler falan akacak falan diye. Bu aslında tabi uhrevi cennet içinde tabii ki geçerlidir şüphesiz. Ama Araplar ne bahçeler tanırlardı. Mekkeli nerede bahçeyi tanıyacak, değil mi? Neden diyeyim akan nehirler tanıyordu. Ama onlar başka belediyeler ashab-ı kiram fethedince bu dünyada Allah-u Teala bu sözler onlar hakkında gerçekleştirdi. Ve bu neyin bir delilidir? Bu dünyada bahçeler ve akan nehirler verilen o millet ahirette de verilecektir. Çünkü Allah Teala onlara söz verdi, bu dünyada da gerçekleştirdi. Ve bu sözün bir diyelim bir şeyin iki kolu varsa birisi gerçekleştiyse öbürü de gerçekleşecektir. Aynı ağızdan çıkan kelimeler bunlar.